Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pralinli kurabiye yapımını anlatmaya çalışacağım. Gerek malzemeleri buraya tarttım ben. Açıklama kısmında tarifin tamamını paylaşacağım. Hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi biraz zor toplanıyor. Biraz iyi ezmeniz lazım. Yani iyi işçilik çıksın diye biraz fazla ezdim. Şimdi un yardımıyla açıyoruz. Silpat koydum altı fazla yapışmasın diye. İsterseniz yerde yapabilirsiniz. Varsa silpat daha iyi olur. Yoksa da önemli değil. Kırılgan bir hamur. Hassas davranmaya özen gösterin. Yarım kilodan yoğurdum zaten. Evet, bu şekilde açtım. Bunu tamamen ikiye böleceğiz. Göz kararı. Arkadaşlar içlerini arasına pralin sıkacağız. Pralin daha doğrusu dökeceğiz.
İnce şekilde pralin sürdük. Şimdi toz ceviz atacağım. Toz ceviz serpiyorum. Diğerini onun üzerine attım hemen. Tam oturmasa da pek önemli değil. Elinizle koparıp da koyabilirsiniz. Evet, üzeri kapan zaten gördüğünüz gibi. Çok hafiften düzleştirmek için geçiyorum üzerine. Bastırsanız hamur toparlanıp hemen geliyor. Çok kırılgan bir hamur. Çünkü yerken çok lezzet alacağınız için dağılmasına katlanmanız lazım. Bu şekilde açtım. Şimdi bir ay kalıbı getiriyorum. Ay kalıbı basacağım. Bu şekilde istediğiniz şekilde siz de getirebilirsiniz. Yani istediğiniz kalıp kullanabilirsiniz. Yuvarlak da olabilir. Bu şekilde yakından göstereyim. Aralıklı bir şekilde çok ara verme, e, aralık vermeyin çünkü çok fazla yayışacak bir şey değil bu. kırk altmışlık tavaya diziyorum. Böyle mesela sekizli koydum. Kalan hamuru tekrardan açabilirsiniz. Veyahut da açmak biraz şey olacak. E, alalı bulalı olacağı için isterseniz yuvarlayıp da arkasına dizebilirsiniz. Ama hamur açmadan önce ve hamuru yoğururken çok aşırı ezmeniz lazım. Hamuru iyi yoğurmazsanız hamur iyicene ezdikten sonra zaten beyazlaşır yani. Bilin ki koyu renk aldıysa hamuru biraz daha ezmeniz lazımdır yani. Renk, rengine göre aldanmayın. Ne kadar hamuru ezdikten sonra hamur e, biraz daha beyazlıyor. O yüzden dolayı iyicene ezerseniz kırılganlığı gidecektir hamuru.
İki parçaya bölebilirsiniz hamuru, yani açmadan önce. İlkini açın, pralini sürün, cevizini atın. Tekrar farklı bir hamuru da açıp onun üzerine serebilirsiniz yani. Benim gibi direkt böyle silpadın üstüne atmak değil de siz o şekilde yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Yani fark eden bir şey olmaz. Benim kolayıma geldiği için ben bunu tercih ettim tabi. Evet, bu kadar. Bu kalanını dediğim şekilde isterseniz açın, isterseniz benim gibi böyle yuvarlayın, arkasına şekil verin. Kalan hamurları, ceviz ve pralini tekrardan böyle birleştiriyorum. Direkt açıp kalıp basacağım. Yani pralini de sürebilirim. Bakalım duruma göre. Önce bu hamurumuzu açalım. Ya da bu e, evde yapacaklar için söyleyeyim. Ya da bu kadar hamurunuz kaldı. Streçleyip tekrar dolaba atın. İstediğiniz zaman tekrardan yapabilirsiniz. Hamura <clears throat> iki hafta kadar pek sorun olmaz Allah'ın izniyle. Silpat seçmem nedeni e, kırılgan bir hamur olduğu için. Şimdi ben bunu merdaneye doladıktan sonra merdanede kırılma riski çok yüksek. Bayağı bir kırılgan hamur. Altını çizerek belirtmek istiyorum. Bu yüzden dolayı silpat kullanıyorum. Ama kullanmasanız da hiçbir sorun olmaz. Sadece biraz ustalık isteyecek o zaman da. Burasını kaldırabilirsek işte. Yarısına pralin sürüyorum. Demin ilk yaptığım işlem gibi.
Yine ceviz atıyorum. Hatta bu hamuru bozayım. Bayağı kırılacak çünkü. Üzerine serelim. Yeniden açalım. Kenarda kalsın. Kırılmaması için biraz daha elimde toparlıyor, eziyorum. İbrahim biraz un ver abi, az bir şey. Un. Aç çabuk. Bu şekilde üzerine örttüm. Kalanlar kenarları çok aldırış etmeyin. Çok az bir parça kalacaktır. Üstüne demin geçtiğim gibi az bir un atıp tekrardan fazla basmadan eziyorum. Gördüğünüz gibi aynı şekilde bu da kakao olur gibi oldu. Çünkü hamur boşa gitmemesi için bu şekilde yaptım. Evet, bu kadar kaldı. Bir tane farklı tava versene, şu tava versene bari. Bunu da arkadaşlar dediğim şekilde yuvarlayabilirsiniz. İsterseniz aynı şekilde yapabilirsiniz ama fazla vakit almayacağım. Bayağı uzun sürdü çünkü. Bu şekilde yuvarlayacağım. Bunu da yuvarlak bir şekilde, hatta elimde biraz bastıracağım.
Fırından çıktıktan sonra soğuyacak. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri eleyeceğiz. Bunları da aynı şekilde öyle yapalım. İsterseniz bunları bir torba yardımıyla üzerlerine e, pralin sıkıp ceviz serpebilirsiniz. Bu kadar çıktı ve bu kadar. yüz altmış derecede elektrik fırında, taş tabanlı fırında ortalama on beş yirmi dakika kontrollü şekilde pişireceğiz. Piştikten sonra görüşmek üzere. Ürün fırından çıktı bu şekilde. İyicene soğuttuk. Şimdi pudra şekeri eleyeceğim. Gayet istediğimiz sonucu aldık. Bu kenarında kalan kakaolusu. Bu da yuvarlak yaptığım fazla kalan hamur. Renk bu şekilde. on beş ile yirmi dakika arasında renk alana kadar pişirdim. Bu şekilde göstereyim. Bu şekilde üzerlerine hafiften pudra şekeri eliyoruz. Birisine bakın arkadaşlar. Çalışmamız bu kadardı. Beğenirseniz like atın, beğenmezseniz dislike atın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tarifi açıklama kısmına paylaşacağım. Görüşmek üzere.